Cemil Usta, namı diğer Dozer Cemil. bin dokuz yüz ellili yıllarda Trabzon Arafil boylarında o arka sokaklarda top koşturan bir sürü Trabzonlu çocuktan biridir. Bu yüzden babasından dayak yemeyen Trabzonlu çocuk yoktur. Hani Trabzon'un arka sokaklarından geldiler ve İstanbul tekelini kırarak şampiyonluğu Anadolu'ya taşıdılar denilen bir ekip var ya, o ekibin kaptanı Cemil Usta'dır. Dozer Cemiller'in takımı şampiyonluktan şampiyonluğa taşıdığı yıllarda Trabzonspor'un doğru düzgün bir antrenman alanı bile yoktur. Trabzon sahil yolunda koşarak antrenman yapmaktadırlar. Dozer Cemil güçlü fiziği, gözü pek müdahaleleri, harika zamanlaması ve içine kapanıklığına rağmen sahadaki cesaretiyle çok göz dolduran bir adamdır. Ona çarpan ya sakatlanır ya da top çizgisi dışına düşer. Bu yüzden Dozer Cemil denir ona. Ne var ki Dozer Cemil'in hikayesi futbol tarihinin en hüzünlü hikayelerinden biri olarak da bilinir. İstanbul egemenliğini bitiren, bunu lütfen şimdiki gibi kavramayın, bütün iletişim olanaklarının İstanbul'da olduğu, futbolun tamamen İstanbul merkezli olduğu çok farklı bir ortam düşünün. Her büyük başarının ardında mutlaka ama mutlaka fedakar birileri vardır. Ve fedakarlık vefayı da doğurur, vefasızlığı da. İşte İstanbul egemenliğini bitiren, Liverpool'a kafa tutan, takımı deplasmana gidebilsin diye eşinin bileziklerini bozduran, ya gözlerim yaşarıyor gerçekten böyle anlatırken, ve öldüğünde cebinden sadece beş lira çıkan bir adamdır Dozer Cemil. Böyle vefalı karakterlere bugün rastlamak çok zor. Devir takımı maaşını ödemediği zaman ihtar çekip taraftara sus işareti yapanların devri.